Allah Azze ve Celle de ayette buyuruyor ki وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse diyor Allah. Bakın, kim ki benim zikrimden, yani kim ki Kur'an-ı Kerim'den, kitaptan, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından yüz çevirirse, yani kardeşim sen eğer zevkine düşersen, elindeki mal mülk sana yetmez de sen iş yerimi daha çok kalkındırayım diye, elinin altındaki arabayı daha çok yükselteyim diye, senin yaşamış olduğun o iki gözlü evi sen daha çok üç gözlü yapayım diye, eğer dünya zevkine, dünya sefasına kendini kaptırıp da Allah'ın haram kıldığı faize bulaşır da Allah'ın ayetini çiğnersen, Allah'ın ayetinden yüz çevirirsen eğer, Allah diyor ya, kim benim zikrimden, yani Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirirse artık şüphesiz ki onun için dar bir geçim vardır. Dar bir geçim. İşte kardeşlerim, yani bizler bu dünyada çileler çekmeden bu iş olmayacak. Yani sen kendi zevkine, sefana kendini kaptırıp da elinin altındakiyle yetinmeyip ya şimdi işimi biraz daha büyüteyim diyerek Allah'ın haram kıldığı faize bulaşırsan, yani şimdi arabamı yükselteyim, evimi yükselteyim diye dünyada bu şekilde meyledersen, üzerindeki kıyafetleri ya bunlar da nedir diyerek marka kıyafetler almaya kalkışayım diye sen faize, sen harama bulaşırsan Allah senin hayatından huzuru çekip alır kardeşim. İşte onun için bizler huzuru dünyalıklarda aramayacağız. Çünkü bu dünya cennet gibi yaşama yeri değil, cenneti kazanma yeri kardeşim. Cennet gibi yaşama yeri değil. Cenneti kazanacaksın sen burada. Cennet için harcayacaksın ömrünü. Ebedi olan cenneti kazanabilmek için fani olan şu dünyanı feda edeceksin. Yani sen bu dünyada bedel ödeyeceksin ki ebedi olan cenneti kazanabilesin.